Gel biraz hava alalım dedim. Kızın yanından ayrılmak istemiyor. Kapının önünde oturuyor.
Annelik işte, ne yapsın?
Bence artık hepiniz eve gidin ve dinlenin biraz.
Aa, hayatta sizi yalnız bırakmayız.
Zaten eve gitsek ne olacak ki aklımız buradayken?
Bakın Rüya uyuyor hala. Biz de bekliyoruz. Bu durum böyle sürecek. Orası belli. Bunun için burada yapılacak bir şey yok. Eğer bize destek olmak istiyorsanız dinlenmeniz lazım ki biz yorulunca yerimizi alırsınız.
Necdet doğru söylüyor. Burada oturup çocuğa yardım edemeyiz. Eve gidip dinlenelim ve sırayla çocuklara destek olalım.
Evet. Hadi o zaman hep birlikte gidelim.
Buyurun.
Necdet, ben kalsam olmaz mı?
Olmaz. Ayrıca sen benim pastanedeki eksiğimi tamamlayacaksın. Onun için git dinlen. Gerekirse ben seni ararım.
Hı hı, tamam.
Aynı şey senin için de geçerli Lale.
Tamam abi.
Tedavi sonuç vermezse sakat kalabilirmiş. Hatta bu hastalıktan ölen çocuklar bile varmış Necdet. Ya ölürse? Ya sakat kalırsa? Ölmesin. Sakat kalsın, razıyım.
Yasemin, bunları düşünme. Rüya bunu atlatacak. Biz seninle böyle bir gece daha yaşamıştık, hatırladın mı?
Babamı idama götürdükleri gece.
Ben ne demiştim sana?
Umudunu kaybetme demiştin. İyi şeyler düşünelim, o zaman iyi şeyler olur demiştin.
Peki ne oldu sonra?
Haklı çıktın.
Bak göreceksin. Yine haklı çıkacağım.
Öğrencilerin son vaziyeti ne olacak hiç bilmiyorum. Çok yazık.
Günaydın.
Günaydın.
Görüşmek üzere.
İyi dersler.
Yasemin'den haber var mı?
Haber çok kötü Ahmet. Rüya çocuk felci olmuş.
Ee, çocuk felci mi?
Hı hı.
Zuhal, emin misin?
Eminim. Hastaneden geliyorum. Kızın odasına bile sokmuyorlar. Yasemin perişan halde. Haklı tabii. Çok tehlikeli bir hastalık. Allah korusun ölüm riski bile var. Sakat da kalabilir. Çok üzüldüm. Bu yıl zaten bir sürü vaka görüldü. Gazetelerde okumuştum. Nereden aklına gelir insanın? Hay Allah.
Gidişata bakılırsa hastalık non-paralitik ama majör bir form taşıyor. Yani ileri vakalardan değil. Eğer paralitik felç başlangıcı söz konusu olsaydı işimiz çok zordu. Şimdilik şans bizden yana. Ama işimiz hala çok zor. Çünkü bu hastalığın bir ilacı yok.
Nasıl iyileşecek peki?
Tek yapabildiğimiz dinlenmesini sağlamak, sıvı takviyesi yapmak ve kasılan yerlere ısı kompresi uygulamak. Ve sabretmek. Tamam mı?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bir saniye bile yanına giremez miyim?
Maalesef. Akut dönem geçince olur. Hele bir ateşi düşsün. Zaten hastalığın bu aşamasında çocuklar hep uyur. Sizin yanınızda olduğunuzu anlamayacak.
Elini tutabilsem ona güç verirdim.
Şimdilik siz birbirinize güç verin. Onun da sırası gelecek. <laughs>
Doğum günü pastası mı?
Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Çikolatalı rica edeceğim ama iki katlı olsun.
Tabii, ne zaman?
Yarına.
Buyurun.
Tamam, yerine hazırlarız.
Siparişinizi getirdim.
Ha tamam, siz bizim paketlerimizi yapan matbaadan geliyorsunuz.
Adresi buraya yazıyorum.
Evet, o matbaanın sahibiyim.
Öyle mi?
Teşekkür ederim.
Adresinizi aldım.
Güzide Hanım?
Efendim?
İyi günler.
Güzide Yıldız değil mi? Salih Bey'in kızı. Sizi uzun zamandır görmedim. O sebepten biraz tereddüt ettim ama hiç değişmemişsiniz.
Ben sizi hatırlayamadım.
Babanızla da çok iş yapmıştık biz. Gelip giderdik. Ben sizi görürdüm tabii.
Ee, bu kutu çok güzel ama sanki biraz küçük değil mi?
İstediğiniz boy yapabiliriz.
Peki, teşekkürler. Ben bunu arkadaşlara da göstereyim, sonra sizi arayalım, tamam mı?
Tamam Güzide Hanım, iyi günler.
Güle güle.
Güzide. Ne oldu, adam canını mı sıktı?
Yo. Ee, hastaneden haber var mı?
Sabah gelirken uğradım. Değişen bir şey yoktu.
Hı, tamam.
Gidip sana yiyecek içecek bir şeyler alayım mı?
Canım bir şey istemiyor Necdet. Boşuna alma, kalacak.
Yasemin perişan haldesin. Eve gidip dinlensen keşke.
Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Kızımın yanından ayrılmam.
Ama böyle olmaz ki hayatım. Nasıl dayanacaksın? Bir gece uyu en azından. Bak ne diyeceğim. Burada sırayla kalalım. Birimiz dinlensin ki ötekisi dayanabilsin. Tamam mı? Öğleden sonra annemler de geliyor. Akşam Rıza amca gelecek. Onlar da var. Rüya hiç yalnız kalmayacak.
Tamam ama önce sen git dinlen. Ben akşam giderim. Bu fikre kendimi alıştırmam lazım. Zamana ihtiyacım var.
Peki. Çay bile istemiyor musun?
Hadi sen git o zaman. Beni merak etme, annenler gelirken nasılsa yiyecek bir şeyler getirir.
Peki, peki tamam. O zaman ben gideyim de Rüya ve senin için bir şeyler getireyim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba Necdet.
Merhaba.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
Nasıl? Daha iyi mi?
Pek bir değişiklik yok ama doktor umutlu gözüküyor. Görüşürüz.
Görüşürüz. Çok üzüldüm Yasemin.
Geldiğin için teşekkür ederim Ahmet.
Gelmez miyim? Benim arkadaşım o. Elbette geleceğim. Bunu Rüya için aldım.
Teşekkür ederiz.
Onu görebilir miyim?
Sadece kapıdan.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.